Uzun kendi şah, iki gönül bir olsa, iki gönül bir olsa ayıramaz.
Yöresel ürünlerin satıldığı pazardayız. Kestane pazarındayız. Ünal Aydın'la birlikteyiz. Kendisi de uzun yıllardır ilçede esnaflık yapıyor. Güzel kestaneler satıyor. Türkiye'nin dört bir yanına buradan sipariş üzerine gönderiyor.
Merhaba.
Ünal abi nasılsın, iyisin?
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Geçen sene sana söz vermiştik biliyorsun Adım Adım Sinop olarak.
Evet.
Bu sene yine ekranlardasın.
Sağ ol.
Nasıl kestane satışları?
Kestane satışları bu sene sayende bizi gerçekten onurlandırdın. Her tarafta namımız, ismimiz geçiyor. Elimizden geldiği kadar da Sinop'un kestanesini tanıtıyoruz, satıyoruz. Bu sene de çok temiz kestanelerimiz. Yani isteyenler olursa her türlü bize ulaşabilirler.
Gönderiyorsunuz.
Evet, gönderiyorum. Kargo yapıyorum. Anlaşmalı kargomuz var. Uygun bir fiyatta gönderiyoruz.
Geçen seneye bakarak bu sene kestane daha mı fazla?
Kestane daha mı fazla derken bu sene yağmur yağdığı için kestaneler çok temiz. Çok kurt yok. Parlak, iri. Yani geçen seneki kestaneye bakarak çok çok iyi.
Peki Ünal abi en lezzetli kestane nasıl oluyor? Boy olarak mı bu tat belli oluyor? Nasıl oluyor? Onu biraz anlatır mısın bize?
Şimdi en küçük kestane hepsinden tatlıdır. İri kestanenin dinlenmesi lazım, senmesi lazım. Senmiş kestane çok tatlı olur.
Evet. Peki Ünal abi vatandaş senden kestane istedi, kargo olarak gönderdin İstanbul'a.
Evet.
Peki bu kestane kendini ne kadar muhafaza ediyor? Yani ne kadar bir süre içerisinde bozulur bu?
Şimdi kestane serin bir yerde durursa, bir ay hiçbir şey olmaz. Ama buzdolabına koyup da
Difrize koyuyorlar biliyorsun.
evet, buzdolabı saklama poşetlerine koydukları zaman çizip de bir yıl dursun, hiçbir şey olmaz.
Ağız tadıyla yiyebilir, bozulmadan yiyebilir değil mi?
Evet, yiyebilir. Yok yok, hiçbir şey olmaz.
Peki en çok hangi köylerimizden kestane alıyorsunuz?
Şimdi en çok hangi köylerden güzel söyledin? Gökçebel, Sakarabaşı, Fergene, Abdülkadir, Yeniköy, Kirazlık, İnesökü, Künekli, Hasandere, Kınık, Toplu, Bülbül, Göktaş, Salavat. Yani aklıma gelen tüm hani gelmeyen isimler de var. Çok yerlerden her türlü kestane alıyoruz.
En çok da en lezzetli kestane de Erfelek'te yetişiyor değil mi?
Evet, yetişiyor. Horzum köyünden almış olduğum kestane renkli, renkli ve kesinlikle içinden mesela 100 kilo kestaneden bir tane ya çıkar ya çıkmaz. Çürük kesinlikle yok.
Çok teşekkür ederiz. Kestane almak isteyenler de Ünal Aydın'a ulaşabilirler. Zaten şu an ekranda da görüyorsunuz, alt bantta reklamı, telefon numarası geçiyor. Kendisine ulaştığınızda Türkiye'nin her yerine kestane siparişi alarak gönderimini de yapıyor.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun.
Padişah ayıramaz padişah.